Selam dostlarım. Yani şu gördüğünüz ev gibi şüphe. Bilmiyorum. Malzeme falan koyuyoruz içine işte böyle. Burada bir odası var. Orada bir odası var. Şurada da bir odası var. Buradan merdivenlerden yukarı çıkıyorsun. Açabilirsek kapıyı. Tabii açtık. Şurada merdiven var. Orada yukarı katına çıkıyorsun. Ama şimdi ben bunu şöyle şey düşünüyorum. Bunu buradan arkadaşlar bozacağım. Kaldıracağım. Burada da var bir şey. Bir tane. Buna yağmur giriyor. Yağmur yağdığında onunla bakmam lazım. Şöyle. Buradan çok hava çok soğuk dostlarım. Hava eksi yedi sekiz derece. Burası benim bahçem. Ta yukarıya kadar. O çam ağaçlarından da bile yukarıda. Orada çit var. Bak çitlerde. Her kadar benim. Şurasını ee, hava sıcak iken arkadaşlar bozdum. Çünkü neden diyeceksiniz? Çürümüş, düşmüş. Ben de parçaladım, yenisini tamir etmek için şey yaptım ama hava soğuk olduğu için e, bir gün burada yapmaya kalktım. Haliyle hasta oldum. on beş gün falan kendime gelemedim. Onun için şu an bir şey yapmıyorum. Bunu buradan kaldırıp derlemem lazım, düzenlemem lazım güzelce. Aslında bu komple yıkacağım da. Ne zaman izin almam lazım bunu yıkıp. Çünkü buraya ev yapma hakkım var benim kendi şu şu beyaz evin şeyine kadar. Bende planı şeyi var, her şeyi. Ama biraz zor olacak. Bahçem böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bahçem büyük burada. Şunları da kaldıracağım buradan. Şöyle o siyahları. Burasını düzeltmem lazım. Burası yıkılmış. Gördüğünüz gibi. Arkaya doğru kaymış. Şurasını düzenlemem lazım. İş çok dostlarım ama havalar ısındıktan sonra artık. Önüm bomboş arkadaşlar. Böyle manzarası var. Hava sıcak oldu mu oturabiliyorsun. Tabii.